Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler, Dizi Mozi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dizi setinde tanışıp evlenen ünlü çiftlerimizi sizler için araştırdık. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pınar Altuğ Yağmur Atacan çifti. Bir kız çocukları olan Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan on üç buçuk sene önce İlk Aşkım adlı dizinin setinde tanıştı. İlişkiye nasıl başladıklarını anlatan Pınar Altuğ, benim soyunma odamdan dınk diye içeri dalıp dudaklarıma yapıştı. Salaklaştım. Merhaba diye gelip, çatanak diye öpünce. Hala da öpüyor işte, on üç buçuk yıl oldu, dedi. Eşiyle arasında dokuz yaş olduğu için sık sık eleştiri yağmuruna tutulan Pınar Altuğ, tanıştığımızda Yağmur yirmi üç yaşındaydı, şimdi otuz altı oldu, ben otuz iki, Y D İ M kırk beş oldum. Ama iyi ki aramızda dokuz yaş var. Yağmur o kadar bilmiş ki benimle aynı yaşta olduğunu düşünemiyorum, şeklinde konuştu. Bu güzel çiftimize mutluluklar dileriz. Ezgi Eyüboğlu ile Kaan Yıldırım çifti. Aşkları, Ulan İstanbul, dizisinin setinde başlayan ve üç yıl önce nikah masasına oturan oyuncu çift Ezgi Eyüboğlu ile Kaan Yıldırım, birlikteliğiyle bir anda gündeme bomba gibi düştü. üç yıl boyunca herkese örnek oldular. Ezgi Eyüboğlu ve Kaan Yıldırım ortak aldıkları karar doğrultusunda anlaşmalı olarak boşanmıştır. Bundan sonraki hayatlarında ilişkilerine saygı ve sevgi çerçevesinde dostane olarak devam edeceklerdir. Boşanma dedikoduları ilk olarak Eyüboğlu'nun sosyal medyada hesabında Yıldırım olan soyadını değiştirip tüm fotoğrafları silmesi ile başlamıştı. Fahriye Evcen Burak Özçivit çifti. Burak, biz, ilk olarak Tims'te Çalıkuşu dizisi için rol arkadaşı olarak karşılaştık. İlk karşılaşmamızda enerjimiz birbirine çok uydu. İlk adımımız öyle oldu ancak ilişkimiz film esnasında gelişti. Fahriye Evcen. En başta tabii ki güven, bir de bence her şeyden önce karşındakine insan olarak saygı duymak çok önemli. Burak, güven duymak bir ilişkide en önemli şey, insan ancak bütün perdelerini kaldırabildiğinde doğru ilişkiyi yakalıyor. Hiçbir şey gizleme ihtiyacı hissetmediğinde, sen kendini ne kadar biliyorsan karşındaki de o kadar bildiğinde işte o zaman, doğru ilişki içindeyim, diyebiliyorsun. yirmi dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde oyuncu ve model Burak Özçivit ile İstanbul'daki Sait Halim Paşa Yalısı'nda evlendi. Fahriye Evcen Burak Özçivit çiftinin bebeği Karan, geçtiğimiz günlerde dünyaya gözlerini açtı. Şimdiden çiftin bebeğinin sosyal medya hesabı çok sayıda takipçiye ulaştı. Neslihan Atagül Kadir Doğulu çifti. iki bin on üç yılında, Fatih Harbiye dizisinin setinde tanışan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu iki bin on altıda dünya evine girdi. İlk görüşte aşk mıydı sorusuna güzel oyuncu samimi cevaplar verdi. İlk görüşte aşk diyemem ama şöyle bir bakmıştım ilk karşılaşmamızda. Bunu Kadir'e sorsanız hemen cevap verirdi. Ben ona hissettiklerimi tarife sığdıramam, haksızlık etmiş olurum. O, çok güzel hakkını veriyor bence. Ben onun merhameti, vicdanı, çalışma şekli, işine duyduğu saygı, herkese eşit mesafede duruşu beni hala çok etkiler.
Kadir'e hissettiğim aşk bir şahsa indirgenemeyecek büyüklükte. Kadir'den öte gördüğüm, o ruh mu desem, o neyse ben ona aşığım. Şükür ki onunla yollarımız kesişmiş. Bu güzel çifte mutluluklar dileriz. Bergüzar Korel Halit Ergenç çifti. Bergüzar Korel, eşi Halit Ergenç'ten ilk olarak konservatuvar yıllarında hoşlandığını söyledi. yirmi bir yaşındayken okulda Ergenç'le sadece bir süre flört dönemi yaşadığını söyleyen Korel, ikimiz sonradan arkadaşlığımızın daha değerli olduğunu gördük. Yıllar sonra o duygular depreşti. Çift birlikte rol aldıkları Binbir Gece isimli dizinin çekimleri sırasında aşk yaşamaya başlamışlardı. Şu an evli ve örnek bir çift olarak mutlu yaşıyorlar. Hazal Şenel Bertan Asllani çifti. Şenel, Balkanların Tarkan'ı olarak bilinen pop şarkıcısı Bertan Asllani ile evlenme kararı aldı. Ünlü oyuncu müjdeli haberi sosyal medya hesabından hayranlarına duyurdu. Öte yandan Hazal Şenel değişimiyle hayran bıraktı. Sosyal medya hesabından sık sık paylaşım yapan Şenel'e hayranlarından beğeni yağıyor. Yıllar önce, Pis Yedili adlı dizide birlikte rol alıp sevgili olan çift gözlerden uzak bir aşk yaşıyor.